Arkadaşlar merhaba. Bugünkü bitkim Portulacaria Afra yeşim ağacı bitkisi. Birçoğumuzun ilk sukulentlerinden. Buna halk arasında fil azığı da deniliyor. Para ağacı da deniliyor ama aslında bu para ağacı değil. Para ağacı başka. Onu da bilenler biliyor zaten. Onu da bir videomda göstereceğim sizlere. Şimdi ben bunun saksı değişimini sizlerle birlikte yapmak istiyorum bu yeşim ağacının. Crassula ailesindendir. Ve gayet de güzel büyüdü. Aslında bunlar çok derin saksı severler arkadaşlar. Şimdilik onu buna ekeceğim. Bu teneke saksıyı da hatırlarsanız sizlerle birlikte hazırlamıştım. Videosunu paylaşmıştım kanalda. Onu ben şimdi bu saksıdan çıkartacağım. Çünkü artık çok küçüldü ve çok uzadı. Onu buradan çıkartıp hemen yeni saksısına geçirmek istiyorum arkadaşlar.
Şöyle.
Toprağım her zamanki gibi kaktüs sukulent toprağı. Hafif bir nemi var toprağımın. Ben bir kova içerisinde tutuyorum toprağımı balkonda. Onun da hafif bir kendince bir nemi var. O da yeni ektiğim zaman gayet yeterli oluyor. İlk etapta sulamayacağım ama ben bunu bir iki gün sonra sulayacağım. Çünkü bu arkadaş suyu birazcık seviyor. Diğer sukulentlere nazaran suyu daha çok seviyor. Şimdi ben yakın çekimde de sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gayet de güzel yakıştı saksısına. Yaprakları böyle yakından bakıldığı zaman hafif böyle bir kalp şeklini de andırıyor. Böyle yoncaya da benziyor. Bu bitkimiz arkadaşlar güneşi seviyor. Yani alıştırmaya bağlı. Güneşi alıştıra alıştıra çıkartın arkadaşlar. Ben öyle yaptım. Direkt güneşin altına alışmamış bitkiyi koyarsanız mutlaka bu yapraklarda yanıklar olur. Önce alıştırın. Aralıklı aralıklı koyun güneşe. Daha sonra tüm gün güneşte tutarsınız. Dediğim gibi kışın daha da güzel bir görüntüsü oluyor. Ve güneşte kaldığı sürece de zaten böyle e, rengi, dokusu daha farklı oluyor. Yani güneşe doyan bitkiyle gölgede büyüyen bitki arasında çok fark var. Ve güneşi aldığı zaman böyle gövdesini görüyorsunuz. Böyle mor bir renk alıyor. Çok da güzel bir dokusu oluyor. Bu yaprakların yeşil tonu çok daha güzel oluyor. Gölgede büyüdüğü zaman daha cılız, daha formsuz, rengi daha soluk oluyor arkadaşlar. Tabii şimdi bunlar benimkilerinde yaz rengi. Kışın daha da güzel olacaklar. Sonbaharla birlikte sukulentler biliyorsunuz ki daha güzel renkleniyorlar.
Ee, üretmesi zaten çok kolay ve tavsiye ettiğim bir tür. Üretimi gayet kolay. Şöyle ben sonbaharda yapacağım. Çelikler alacağım. Tepe çeliğini kesip onu da ektiğim zaman üretmiş olacağım. Üretmesi gayet bu kadar basit, kolay arkadaşlar. Böyle hafif nemli, kuru bir toprağa ekersiniz. Bir hafta on gün kadar su vermediğiniz zaman köklenmeye teşvik olur zaten bitki. Hemen oradan yeni bir yeşim ağacınız olmuş olur arkadaşlar. Üretimi bu kadar kolay. Bu biraz daha nazlı. Bu türler biraz daha nazlı oluyor. Varyete olanlar evet büyümesi bir tık daha diğerine göre ağır ağır oluyor ama büyüyor yine de. Zaten biz kaktüs sukulent bakan arkadaşlar genelde sabırlı insanlarızdır. Sabırlı insanların yapacağı bir hobi bu. Sabırsız insanlar, ben hep söylerim, bakamazlar. Çünkü ağır büyüyor bizim bitkilerimiz. Öyle hemen aldım ektim hop diye büyüyen türler değil. Ama bu yeşim ağacını tavsiye ederim. Bu çok güzel. Daha hızlı büyüyor. Daha güzel büyüyor. Ee, bonsai yapımına da çok uygun arkadaşlar. Bunu isterseniz böyle ekersiniz güzel bir saksıya. Bonsai da yapabilirsiniz. Budanmaya çok müsait çünkü. Budandıkça form alıyor. Budandıkça yeni dallar çıkartıyor. Gayet keyifli, güzel. Başka söylemek istediğim ne vardı diye düşünüyorum. Videoları kapattığım zaman da arkadaşlar ah şunu da söyleyecektim, bunu da söyleyecektim diye unutuyorum o video esnasında. Suyu seviyor. Diğer sukulentlere göre suyunu biraz daha bol vermekte fayda var. Ama toprağınıza güveniyorsanız onu o şekilde ayarlayın. Toprak geçirgen olsun ki çabuk kurusun. Güneşi seviyor dedim, suyu seviyor dedim, budanmayı seviyor dedim. Budadıkça bakın böyle yanlardan bu şimdi böyle kollar atıyor. Ee, bu kollar attıkça tabii ağırlaşacak bitki, sağa ve sola böyle yatmaya da müsait, meyilli. Böyle dimdik büyümez hiçbir zaman için afralar. Bakın bunda da görüyorsunuz. O yüzden bonsai yapımına da çok uygun, budanmaya da çok uygun. Yani güzel bir bitki, keyifli büyüyen bir bitki. Böyle şık, hoş da duruyor arkadaşlar. Soğuklara dayanıklı, yaza dayanıklı, sıcağa dayanıklı, hastalıklara dayanıklı. Tek e, hasta oluyor dediğim şey ne olabilir? Düşünüyorum da benim hiç hasta olmadı şimdiye kadar. En fazla bitlenebilir arkadaşlar. Yani gayet keyifli, güzel, sağlıklı büyüyen bir bitkiniz istiyorsanız bu yeşim ağaçlarına başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şu an için benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım atladığım bir şey olmamıştır. Videomu da izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.